Dostlar, din ve toplumsal e, çatışma üzerine birkaç bir şey söylemek istiyorum müsaade ederseniz. Son zamanlarda çok da e, konuşulan bir şey. Ben özü itibariyle dinin toplumu birleştiren bir maya olduğu, olması gerektiği, toplumsal barışı, toplumsal huzuru ve bir arada yaşama kültürünü inşa etmesi, bu anlamda bir maya görevi görmesi gerektiği kanaatindeyim. Ayrıştırmalar yapılıyor ki görüyoruz, bu, bu tip şeyler var. Bunların bazı nedenleri var. Yani dinden olmayan bazıları doğrudan doğruya dini hedef alarak, dini dışlayarak, ötekileştirerek, dini, o, o dine inananların tamamını aptal, cahil, salak, yok dinde bir şey bulamadım falan filan. İnsanlık tarihi kadar en eski bir olgu olan bir realiteyi e, aşağılayarak yol alabileceğini ve toplumu bilinçlendireceğini zannediyor ki bu hiçbir zaman ne anlaşılabilir ne de sürdürülebilir bir şeydir. Bu olayın birinci tarafı, bunları zaten konuşmaya gerek görmüyorum. Diğer tarafta ise din açısından bu nasıl oluyor? Biraz İbn Rüşd özelinden konuşmak istiyorum. İbn Rüşd'e göre ilahi mesajın ya da Kur'an-ı Kerim'in farklı anlam boyutları vardır. Bunu filozofların anlayacağı bir diyalektik, affedersiniz bir burhani boyut vardır. Bunu daha bir alt katman olan teologların anlayacağı bir diyalektik boyut vardır. Bunu daha halkın anlayacağı daha retoriksel bir tarafı vardır. Ve herkes farklı şekillerde dinin bu metinlerini anlar ve yorumlarlar. En yüksek seviyede bir rasyonel bir yorumun olduğu da bir hakikattir diyor İbn Rüşd. Fakat şöyle bir sorundan bahsediyor Üstad İbn Rüşd. Dini e, örneğin Eşariler üzerinden örnek veriyor. İşte bunlar diyor Eşariler Ee, ne yapıyorlar? Dini kendilerine özgü bir bakış açısıyla anlıyorlar, yorumluyorlar. O olan normal bir şey. Sorun şu, bu kendi belirledikleri yöntem ve anlayış dışındaki başka yöntem ve anlayışlara da müsamaha göstermiyorlar. Kendileri gibi olayı okumayan ve yorumlamayan ve düşünmeyen ve hareket etmeyenleri de din dışı ilan ediyorlar. Halbuki bunlar gerçeği anlamada eksik olabilirler veya gerçeği tek boyutlu olarak kavruyor olabilirler. Bunların yaptıkları yanlıştır diyor İbn Rüşd. Bugün bizim temel sorunumuz belirli dini gruplar, cemaatler, tarikatlar din sadece sanki onların bakış açısı veya onların yaşam tarzından ibaretmiş gibi konuya yaklaşıyorlar. Bu yanlıştır arkadaşlar. Din tarihsel olarak asli ilkelere, bunun tabiatına dokunulmadığı müddetçe farklı şekillerde anlaşılmıştır, yorumlanmıştır. Dolayısıyla bundan bu şekilde düşünmeyenleri de, sizin gibi düşünmeyenleri de dinsiz, din dışı, sapık ve heretik olarak görmek de yanlış bir şeydir. Birlik ve beraberliğimiz, dolayısıyla mutluluk ve huzurumuz daim olsun. Kalın sağlıcakla.